Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sarp. Bugün sizlerle birlikte full evet full W challenge yapıyoruz ve Tower of Hell'deyiz gördüğünüz gibi.
Tower evet. Oyun.
En zor parkuru seçtik.
Ya sadece W basacağız.
Aynen, sadece W kardeş.
Evet. Ama çok zor.
Şimdi başladım. Full W'ye basıyorum arkadaşlar şu an. Şöyle, şuradan şöyle, <laughs> şuradan şöyle, şöyle, şöyle. Şu an diğer parmaklarımı çektim şu an. Yok, çekmeyeyim. Çektim, tamam. Şu an çektim diğer parmaklarımı.
O çok zor. Kanka ben de alışkanlık olmuşum. İlla basıyorum. Sen yap ya, ben normal oynayayım.
Tamam, şu an full W. <laughs> Aa, çok zor. Ay, burada çok zor full W. Aa.
İkinci yerde mi?
Sadece space'e bastım arkadaşlar. Böyle shift'e bastım. Abi nasıl? Ah.
Ben de alışkanlık olmuş. İlla bas- basıyorum.
Hadi. Hadi. Ah, ne yaptı ya? Ya ben şey yapıyordum. S'ye basıyordum orada ya.
Basarsan öl. Tamam mı?
<laughs> Ne alaka?
Kendini öldür çünkü challenge'ın dışına çıkıyor.
Ha, oyunda mı?
Hı? Ben yapmayacağım kanka.
Abi S'ye bastım ya. S'ye bastım. Dur, devam devam. <laughs> E, görmediniz orayı. Abi kaldı böyle.
Evet, uykum geldi. Videoda uykum geldi. Come on.
Videoda uykusu gelen çocuk. Ya bura çok zor full W ile. Ya buradan ben full W ile nasıl geçeceğim?
<laughs>
Ha, geçtim.
W falan kullanırsan reset çek ha. Ay D'yi A'yı falan.
Ben shift'e basarken diğer tuşlara da basıyorum. Heyecandan.
Ya alışkanlık işte.
Ah! Yok yok, basmadım. Pardon, yanlış.
Oha, bitireceksin abi.
Harbi bitiriyorum şu anda full W ile.
Harbi
Dur, odaklanıyorum. Şu an shift lock'a girmiyorum.
What? What is happened?
Ah, hayır. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Reset çek, öldüm ya. Ay, D'ye bastım. Son aşağı inerken. Tamam, şimdi başla. Çok zor challenge değil mi?
Evet. Ama ben yapmıyorum ki. Daha demin denedim ama olmuyor.
Böyle shift'le yönlendiriyorsun karakteri.
Bir de D falan var ya. Full D challenge falan olsa çok zor.
Aynen, full D imkansız.
Yapılmaz yani. Ya buradan atlanmıyor ha.
Abi alışkanlık olmuş, bazen basıyorum.
Biliyorum ben de denedim ben de ama olmuyor.
Sen şu an full A, W yapmıyor musun?
Yo. Aga ben yapamıyorum.
Peki.
Ya
Şu an çok hızlı gidiyorum ama olsun. Bitirdim, bitirdim, bitirdim. Yes, yes, come on.
sonunda bastın mı?
Basayım mı?
Hadi la ben de. Basma.
Basayım, basayım.
La o orada <laughs> bas. Ma. Basarsan reset çek. Bitirsene.
Döne döne bitirdim.
<laughs>
Şimdi full D, şimdi full D.
Yok be.
Full D yaparım, yaparım.
Yapamazsın.
İzleyiciler güveniyordur.
Ben de. Ay uykum geldi lan.
Oh, hayır ya, tutunmadı ya. <laughs>
Kanka D challenge olmaz bence. Çok zor.
Oluyor, oluyor. Çok basit de yapamıyorum.
Aa, telefona masaya yok.
Telefon mesaj.
Hadi sonuncu da bitirse yeni maça geçecek. Ben şu başı yapamıyorum.
Baş çok kolay.
Sonunda yok sonuna kadar. Ya kim ekstra time aldı?
Ben almadım. <laughs>
Abi deli mi edecek bu beni? Kız da basmıyor ki.
Abi çok zor.
Ya buraya imkansız işte.
Hop hop.
Şu an W'ye basmak istiyorum.
Kanka chat açık mı?
Değil.
Aç bu o zaman.
Chat'e küfür yazıyorlar ikide bir. Ben de kapatıyorum.
Evet. Ya düş.
Hadi hadi oğlum turuncudayım.
Pardon, pardon.
Turuncudayım. Şu an full D ile
Hadi bakayım.
Hah. Yaptım. <laughs> Yaptım, bitirdim. <laughs> Oğlum izleyiciler gördü.
Helal.
Hiç W A kullanmadım. S de kullanmadım. Artık geldim. Kullanabilirim. Aynen. Adam pro demiş. Adam bana pro demiş. Wow.
Kim?
X O J X G O X Y X G O X Y.
Kanka chat'i kapa, çok küfür ediyorlar.
Tamam tamam. Şimdi full A challenge. <laughs> Neyse neyse o kadar değil, tamam. Bir maç normal oynayış. Zaten bu maç e, bir üç dört dakika geçirelim kanka.
Bu normal.
Videoyu kapatacağım. on dakikanın üzerine çıkarmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Size de zorluk çıkmaz. Ay zorluk diyorum. Videoyu izlemekte e, eğer bir yere gidecekseniz kısa bir video olsun diye kısa çekmeye çalışıyorum.
Uzun video istediğiniz isterseniz yoruma yazın.
Aynen, uzun video böyle.
Ama yorum atın, yorum, yorum atın.
Aynen arkadaşlar.
Hiç atmıyorsunuz.
Yo, videoya like ve yo Aynen like geliyor da yorum gelmiyor arkadaşlar.
İzliyorsunuz, yorum da atın, yorum.
Ona biraz üzülüyorum. Yorum da atarsanız bir de kanala abone olursanız çok sevinirim.
Hayda. Videolardan önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun.
Bildirimleri açın. Hayır, bildirimleri de açmanız lazım. Arkadaşlar şurada e, şuralarda bir yerde zil işareti falan çıkıyor arkadaşlar. Abone ol, e, abone olduktan sonra o zil işaretinden tümünü e, tıklayıp tümünü açarsanız bütün bildirimler size YouTube tarafından gönderilecektir. Çok havalı konuştum be.
<laughs>
<laughs>
Bu tower very easy.
Ö L D yazmış. O ne ya?
Öyle de.
<laughs> Şey chat açık değil bu arada, şeyden gördüm. En başta <laughs> adamın üstünde yazıyordu. Arkadaşlar sizce bu noob karakteri nasıl olmuş? Ben e, yani Burak pek <laughs> bana yakışmıyor diyor.
Hayır sana ben
Burak bana yakışmıyor. Sana yakışmıyor diyor. <laughs> Ama ben beğendim. Bilmiyorum sizin de şeylerinizi.
ben direkt noob yaptım.
<laughs> dokuz dakika olmuş video.
Neyse birazdan bitirelim.
Yani birazdan bitirelim şöyle son parkurcuklarım.
S challenge yapsana kanka son maç. Bunda full S yap.
Full S mi kanka, full S. Şu an full S yapmaya çalışacağım. Ah, ah düştüm, olmuyor. Daha ilk atlamayı yapamıyorum kanka.
Hop.
Ah! Neyse.
Evet kanka ben de yapamadım. Ah.
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Bir de yorum yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bye bye.
<laughs> Tekrardan.
Beğendiyseniz like
Evet, beğendiyseniz like atın arkadaşlar.
beğendiyseniz
<laughs> Bye bye.
bye bye.
Ay ben ben niye bye bye diyorum Allah Allah. Kanka sen de iyice bana bye bye'lattırdın ha. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
<laughs>